Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur? A seçeneğinde tanınmış şeklinde karşımıza gelmiş, tanınmış bir doktor şeklinde de hatta tamlama yapmış sıfat fiilimiz mevcut. B'de geçen sözcüğünde yine sıfat fiilimiz mevcut. C'de ise bildiğiniz sorular şeklinde karşımıza gelmiş dık dik sıfat fiil ekimiz. D'de yapılacak işler diyebiliyoruz yine. Yine burada bir sıfat fiilimiz mevcut. Ancak E seçeneğinde gecenin bir vakti çocuğunu bulabilmek için yollara düşmüş zavallı kadıncağız cümlesinde buradaki mışmış ekimiz öğrenilen geçmiş zaman kip eki. Düzenlersek cümleyi zavallı kadıncağız gecenin bir vakti çocuğunu bulabilmek için yollara düşmüş şeklinde kullanılmış. Zaman ifadesi var. O nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Yalnızlığından kırık, donuk, gençliğime sözcüklerinde bizim fiilimsi eklerimizden herhangi biri mevcut değil. Ancak çiğneyip sözcüğünde çiğnemek fiilinden sonra ıp ip şeklinde gelen bir zarf fiil ekimiz var. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir fiilimsi kullanılmamıştır? A seçeneğinde çalıştığımız sözcüğünde dık dik ekimiz mevcut. Buradaki sıfat fiil ekimizdir. B seçeneğinde büyümeyi derken mema isim fiil ekimiz yine mevcut. C seçeneğinde sakladığın sözcüğünde yine dık dik sıfat fiil ekimiz var. E seçeneğinde ise anlatmaktan sözcüğünde mekmak isim fiil ekimiz mevcut. Ancak D seçeneğinde boylu boyunca derken buradaki ınca ince bizim zarf fiil ekimiz değil, fiilimsi eklerimiz fiillere gelir. Boy sözcüğü isim olduğundan burada fiilimsi yoktur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu dizelerde kaç fiilimsi kullanılmıştır? Düşen sözcüğünde an en sıfat fiil ekimiz mevcut. Olacaksa sözcüğünde ise burada olmak fiilinden sonra ecek acak şeklinde gelen gelecek zaman kip ekimiz var. O nedenle burada fiilimsi değil çekimli eylemimiz vardır. Ekleyip derken eklemek fiilinden sonra ıp ip zarf fiil ekimiz mevcut. Söylenmez sözcüğü karışabilir. Burada gerçi söylenmez böyle şeyler ulu orta dizesini düzenlersek böyle şeyler ulu orta söylenmez şeklinde geniş zamanın olumsuzu mevcut burada. Yine çekimli eylemimizdir. Bunun dışında başka bir fiilimsimiz bulunmadığından doğru cevabımız A seçeneğidir.
Fiilimsilerle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilere ait örneklerin doğru ve yanlış şekilde belirlenişi aşağıdakilerden hangisidir? Birincide isim fiil eki alan bazı eylemler kalıcı isim olabilmektedir demiş. Dediklerimi yapmana çok şaşırdım cümlesinde yapmana sözcüğü isim fiil eki almış ancak kalıcı isim oluşturmamış. Eylem anlamını korumaya devam ettiğinden yanlıştır. İkincide sıfat fiil ekini alan sözcükler adlaşmış ortaç göreviyle de kullanılabilmektedir demiş. Yaşananların sözcüğüne bakalım. Aslında yaşanan olayların şeklinde bir sıfat tamlaması yapabilecekken buradaki olay ismi düştüğünden yaşananların şeklinde adlaşmış sıfat fiil yapmış. Yaşanan sözcüğünde de an en sıfat fiil ekimiz mevcut olduğundan. O nedenle iki doğrudur. Üçte zarf fiiller fiilleri durum bakımından belirtebilir demiş. Seni görünce çok mutlu oluyorum örneğinde burada görünce sözcüğünde ınca ince zarf fiil ekimiz mevcut. Mutlu olmaksa fiilimiz, burada ne zaman mutlu oluyorum diye sorsak seni görünce cevabını alırız. Yani durum bakımından değil fiilleri zaman bakımından belirtmiş oldu. O nedenle yine yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? A seçeneğinde bakmasına sözcüğünde M M A isim fiil ekimiz. C seçeneğinde yaşamak sözcüğünde yine mekmak isim fiil ekimiz. D'de süzülüş sözcüğünde ış işi görüyoruz, isim fiil ekimizdir. E seçeneğinde ise içmek sözcüğünde yine mekmak isim fiil ekini görebiliyoruz. B seçeneğinde ise yürümelisin sözcüğünde yürümek fiilinden sonra meli malı gereklilik kipimiz mevcut. Duraksamadan sözcüğünde ise duraksamak fiilinden sonra madan meden şeklinde gelen zarf fiilimiz mevcut. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A'da adlaşmış ortaca yer verilmiştir demiş. İsteyenlere sözcüğünde bunu görebiliriz. İstemek fiilinden sonra an en sıfat fiil ekimiz gelmiş ve burada kastettiği isteyen kişileredir aslında. Kişi ismi düşürüldüğünden isteyenlere şeklinde adlaşmış sıfat fiilimiz, adlaşmış ortacımız mevcut. B'de bir zarf fiil cümleyi zaman anlamıyla tamamlamıştır demiş. Söylerken sözcüğünde zarf fiil ekimiz mevcut ve ne zaman kırk sekiz yaşındaymış diye sorsak söylerken cevabını aldığımızdan zaman anlamıyla evet tamamlamıştır. Yaklaşma eki alan bir isim fiile yer verilmiştir demiş. Öldürmesine sözcüğünde bunu görüyoruz. Öldürmek fiilinden sonra M M A isim fiil ekini almış. Onun öldürmesi diyebildiğimize göre iyelik ekimiz var ve ardından da yaklaşma hali ekimiz yine mevcut.
E'de ise aktarma cümlenin yüklemi sıfat tamlamasıdır demiş. Burada aktarma cümlemiz ben hayattan vakitsiz ayrıldı diye ayıplanacak bir yaşta değilim kısmıdır. Ayıplanacak yaş aslında burada bizim sıfat tamlamamız ve bakarsak aslında nasıl yaş kısmını biz ayıplanacak yaş diye cevaplayabiliyoruz. Sadece olumsuz yaparak getirmiştir bunu. Bu nedenle yine E seçeneği de doğru. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük fiilimsi değildir? A seçeneğinde yarın hakkında hüküm vermek çok kolay cümlesinde vermek fiilinden sonra mekmak isim fiil ekimiz gelmiş ve eylem anlamını korumaya devam etmiş. Bu nedenle bir fiilimsidir. B'de bu okula geleli beş yıl oldu cümlesinde geleli sözcüğünde yine gelmek fiilinden sonra alı eli şeklinde gelen zarf fiil ekimiz var ve yine eylem anlamını koruduğundan bir fiilimsidir. C'de tam okula gidecekken telefon çaldı cümlesinde yine ken şeklinde gelen bir zarf fiilimiz mevcut ve eylem anlamını koruduğundan yine bir fiilimsidir. D'de anlaşılmaz bir Türkçe ile konuşuyordu cümlesinde burada anlaşılmaz şeklinde gelen mazmez sıfat fiil ekimiz var. Anlaşılmak fiilinden hemen sonra gelmiş ve yine eylem anlamını koruduğundan bir fiilimsidir. Ancak E seçeneğinde çantandan yiyecekleri çıkar da yiyelim cümlesinde evet yine yemek fiilinden sonra ecek acak şeklinde gelen bir ekimiz var. Ancak burada artık eylem anlamını korumaya devam etmedi. Yeni bir nesnenin adı oldu. Bu nedenle kalıplaştığından artık fiilimsi diyemeyiz. Kalıplaşmış isim deriz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A'da birinci sözcük için geniş zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiildir demiş. Serin rüzgarlar taşır derken burada evet taşımak fiilinden sonra R şeklinde gelen bir geniş zamanımız mevcut. B'de ikinci sıfat fiil eki alan bir fiilimsidir demiş. Yakmak fiilinden sonra an en sıfat fiil ekimiz de yine mevcut. C'de duyulan geçmiş zaman ekiyle çekimlenmiş bir fiildir demiş. İncelmek fiilinden sonra gelen mışmış, incelmiş bir hayat diyebildiğimize göre buradaki artık sıfat fiil ekidir. Geçmiş zaman ekiyle çekimlenmiş bir fiil değildir. Doğru cevabımız geldi. Ancak diğerlerine bakalım. Dördüncü çekimli bir fiildir demiş. Sessizce durur anıların yamacında dizesinde durmak fiilinden sonra gelen ır, ir, ur, ür şeklindeki ek geniş zaman ekimizdir. Çekimli fiilimizdir. Doğrudur.
E'de ise beşinci sıfat fiil türünde bir fiilimsidir demiş. Burada almak fiilinden sonra an en sıfat fiil ekimiz olduğundan yine doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağ fiil kullanılmıştır? Bağ fiilin bir diğer adı zarf fiildir. A'da askerdeki ağabeyine uzunca mektup yazmış cümlesinde burada uzunca sözcüğü zarf fiil gibi duruyor ancak uzun sözcüğünden sonra gelen bir ek söz konusu. Inca ince ekinden bahsedemiyoruz. Ayrıca zarf fiil ekleri diğer fiilimsi ekleri gibi fiillere gelir. Bu nedenle burada kullanılmamıştır. B seçeneğinde usanmadan sözcüğünde mevcut. Usanmak fiilinden sonra madan meden şeklinde gelen zarf fiil ekimiz var. Doğru cevabımız geldi ancak diğerlerine bakalım. C'de çözemediğin sözcüğünde dık dik sıfat fiil ekimiz mevcut. Yine olduğumu derken de dık dik sıfat fiil ekimiz var. D'de ise gürlemesinde ve yağacağı sözcüklerine bakalım. Gürlemesi derken isim fiil ekimiz var. Yağacağı sözcüğünde ise sıfat fiil ekimiz mevcut. Yine eleriz. D'de ise anlatılanlar sözcüğünde burada an en sıfat fiil ekimiz mevcut yine. O nedenle E'yi de eleriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde bu dizelerde kullanılan fiilimsiyle aynı türde fiilimsi kullanılmıştır? Dizelerde bir esen sözcüğü var. Esmek fiilinden sonra sıfat fiil ekimiz gelmiş. A seçeneğinde iterek sözcüğünde itmek fiilinden sonra erek arak şeklinde gelen zarf fiil ekimiz mevcut. B seçeneğinde açılınca sözcüğünde açılmak fiilinden sonra yine ınca ince zarf fiil ekimizdir. C seçeneğinde kınından çıkmaz ki benim acılarım derken buradaki çıkmaz sözcüğü çekimli fiildir. Fiilimsi değildir. Olumlusunu çıkar şeklinde yaparız. Geniş zamanın olumsuzudur. D seçeneğinde ise kaybettiğim sözcüğünde kaybetmek fiilinden sonra dık dik şeklinde gelen sıfat fiil ekimiz mevcut. Doğru cevabımız geldi ancak E'ye bakalım. E'de ise bakmadan sözcüğünde bakmak fiilinden sonra madan meden zarf fiil ekimiz mevcut. Doğru cevabımız kesinlikle D seçeneğidir.